Güney'in yıldızı Yumurtalık ilçemiz Avrupa Birliği standartlarına göre 33 kriteri yerine getirerek mavi bayrağı aldı. Yumurtalık Ayas Belediye Plajı Türkiye'deki mavi bayraklı plajlar arasına girdi. Çok mutluyuz. Adana Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Zeydan Karalar'ın destekleriyle daha çok güzel işler yapacağız. Adana'nın ilk ve tek mavi bayrağını ülkemize kazandırdık. Yerli ve yabancı turistleri tertemiz, uçsuz bucaksız sahillerimizde serinlemeye, dinlenmeye, eğlenmeye, müthiş deniz ve balıklarının lezzetlerini tatmaya ve misafirperver halkımızla tanışmaya bekliyoruz.